Önce hocalar cübbe, sonra öğrenciler önlük giydi. Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından yeni atanan ve bir üst unvana terfi eden yardımcı doçent, doçent ve profesörlere cübbe, birinci sınıfta okuyan öğrencilere ise önlük giyme töreni düzenlendi.
Aynası gülen gözler, sevgiyle insan için çarpan yürekler, tarihinden aldı gücünü, yüksek çarpıyor senin için.
Ben bir eğitimciyim. Bana zaman zaman sorarlar. Derler ki hocam bundan sonra projeniz var mı? Tıp fakültesi kurulana kadar çeşitli projelerden bahsediyordum. Ama tıp fakültesi kurulduktan sonra bana sorulan bu soruya şöyle cevap veriyorum. Abi biz tıp fakültesi açtık, artık daha bunun sonu yok. Dolayısıyla tabii başta da hırslı, kaliteli ve çıtayı çok yükseğe tutturmak isteyen, koymuş olan dekanlar olunca bizim gece gündüz durmadan çalışmamız gerekiyor.
Tıp Fakültesi Dekanımız Sayın Profesör Doktor Türker Kılıç, bilimsel alanda üstün başarılı insanların ancak davet ile üye olarak kabul edildiği Avrupa Bilim ve Sanat Akademisi'ne seçilmiştir. Dekanımız bin beş yüz üyesi olan bu kuruluştaki bir avuç Türk bilim insanından biri oldu. Kendisiyle gurur duyuyor, başarılarını duymaya devam etmek istiyoruz. Hem ülkemizin belki en iyi beyin cerrahı, hem yüz on sekiz öğretim üyeli yenilikçi bir tıp fakültesinin vizyoner kurucu dekanı, hem de böyle bir onura layık bulunan bir bilim insanı. Çocuklarınızın önünde işte böyle örnekler var sayın velilerimiz.
Biliyorsunuz tıp fakültemizin Özeti burada. Biz en başında Türkiye'nin en iyisi olacak, dünyadaki benzerleriyle yarışacak, sadece iyi hekimler değil, aynı zamanda kendi kafalarındaki problemlerine laboratuvarında çözümler bulmaya çalışan bilim insanları da olacak öğrencileri yetiştiren bir tıp fakültesi düşüyle işe başladık.
Törende yıllardır emek verdiği bilimsel çalışmasını Dekan Kılıç'ın elinden kitap olarak alan Profesör Doktor Gürsel Ortuğ'un yaşadığı heyecan görülmeye değerdi.
Türkiye, Almanya, Avusturya, Amerika kütüphanelerinde binlerce kaynak. Bu kitap otuz üç sene. bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara Tıp Fakültesi'nde doçentken başlamıştım ben bunu.
Hayatlarının bir parçası olacak beyaz önlüğü ilk defa giyen öğrencilerin ise bu anlamlı gecede mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Çok mutlu bir gün yani bir doktorun hayatındaki ilk önlük giyme töreni çok her zaman herkes için çok önemlidir. O, o andan dolayı çok mutluyum ben de.
Evet, ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Çok heyecanlı bir ortamdı. Böyle buradaki heyecan, öğretmenlerimizin arasında olmak bir doktorluğa ilk adım gibi hissettirdi. E, çok heyecanlıyım. Gerçekten çok güzel bir şeydi.
Bu da Allah yardımcınız olsun.